A B kaç santimetredir diye soruluyor arkadaşlar. Burada verilip de gösterilmeyen hiçbir şey yok arkadaşlar. Şimdi bakın burası kırk beş değil mi? Evet. Bununla bu eşit olur. Bu kenar bu kenar. E şimdi hipotenüs on ise arkadaşlar kök ikiye böldüğüm takdirde dik kenarlardan birini bulurum. O da ne yapar? beş kök iki. Burası da beş kök iki. Şimdi dikkat ederseniz arkadaşlar şurası da kırk beş olduğu için şurada bir dik üçgen oluşuyor. Burada da ne var? Bakın kök ikiyi önemsemeyin. beş, on iki, on üç üçgeni çıkıyor. Tabii ki de buraya da tutup on iki yazmayın sakın. E buralar dik kenar. Şunlar eşit birbirine. E, ikizkenar dik. E o zaman arkadaşlar kök iki kat olacağı için dik kenarların buralar on ikiye on iki olur. A B de böylelikle A seçeneği olur. K noktasının A B ışınına göre yansıması M olacakmış. O zaman şöyle yapalım. Evet. A C'ye göre yansıması N noktasıdır diyor. Arkadaşlar o da şöyle bir şey olacak o zaman. Ee, şimdi yani şuralara da gösterelim. Bakın şurası ne olsun? K üssü, şurası K iki üssü olsun. Ee, gerçi buraya isim vermiş. Ben niye ekstradan isim veriyorum değil mi? M N vermiş. Ee, B A C kırk beş, A K dört birim olduğuna göre M N kaçtır? Şimdi yani şunu da uzatacağım arkadaşlar. Buradan M N'yi bulmaya çalışacağız. Şimdi diyelim ki şurası alfa olsun arkadaşlar. Şurası da alfa olur mu? Evet. Şurası beta olsun. Şurası da beta olmaz mı? Evet. Çünkü niye? A B simetri eksen arkadaşlar. Açıların eşit olması lazım. Şimdi alfa artı beta kırk beş değil miydi? E, evet. O zaman iki alfa artı iki beta ne olur? doksan olur arkadaşlar. Yani aslında burası ne? Burası bir dik arkadaşlar. Yani dik üçgen bura, bu. A M N. O zaman şurası A K dört ise burası da dörttür. Burası da dörttür. Doğal olarak burası da kök iki katı olacağı için dört kök iki olur. C seçeneği doğru cevap. Arkadaşlar burada her şey şekil üzerinde gösterilmiş. D C kaç santimetredir diye soruluyor. Şimdi altmışı gördüm. Ne yapacağım? Hemen direkt arkadaşlar diki yapıştıracağım. kırk beşi gördüm. Ne yapacağım? Diki yapıştıracağım. Daha sonra D C'yi bulabilmek için burada tekrardan bir dik atıp burada bir dik üçgen oluşturuyorum. Şimdi burada bir ne oluştu? otuz altmış doksan üçgeni. Şurada ne oluştu? kırk beş kırk beş doksan ikizkenar dik üçgen. O zaman burası on mu olur? Evet. Şuranın tamamı on mu olur? Evet. Şimdi arkadaşlar dikin karşısı altı kök üç ise otuzun karşısı ne olur? üç kök üç olur. üç kök üçün gitti. E burası ondu. Geriye ne kalır? yedi kalır. Burası neymiş? yedi. Şurası ne olur peki arkadaşlar? Burası da otuzun karşısı üç kök üç ise altmışın karşısı kök üç katı olacağı için dokuz olur. Burası dokuz ise arkadaşlar şuraya ne kalır? Buraya da mecbur ondan dolayı bir kalır. E D C'de yedinin karesi artı birin karesidir. elli yani kök elli olacak. Bu da ne olur? beş kök iki olarak çıkar. E seçeneği doğru cevap.
beş kök iki metre uzunluğundaki bir ipe bağlı olan kütle T noktası etrafında sallanıyor. Bir konumunda kütlenin zemine uzaklığı dört metre iken doksan derece döndürüp ikinci konuma geldiğinde zemine uzaklığı kaç metre olur? Şimdi şuradan karşıya şöyle bir e, dik çekelim arkadaşlar. Sonra şu bir ile ikiyi buluşturalım. Burada bir ne olacak? İkizkenar dik üçgen olacak. Yani şurası kırk beş derece çıkacak. Doğal olarak şurası da altmış derece olur. Dik attığım için burada da bir ne olur? otuz, altmış, doksan üçgeni olur. Şimdi ikizkenar olduğu için bu zaten aynı ip, aynı uzunluk beş kök iki olacak. Kök iki katından dolayı burası da ne olacak? on olacak. E şimdi arkadaşlar bakın dikin karşısı kaç? on. Şöyle dikin karşısı on. O zaman otuzun karşısı ne olur? Şurası beş olur. E burası da dört değil mi? Dikdörtgen çünkü bu buna eşit olmalı. O zaman burası dokuz olur. Yani doğru cevap D seçeneği olacak.